Merhaba arkadaşlar. Ben İbrahim Karabulut. Kanalıma hoş geldiniz. Yani aracı size tanıtmıştım. Güzel yönlerini gösteriyoruz ama şimdi bir ufak da olsa bir sorun yaşadım araçta. Onu da size göstermek istiyorum arkadaşlar. Herhangi bir marka fanatikliğimiz yok. Bakın aracın AdBlue arızası verdi. Önce bir önemsemedik. Geçti, hani koyunca geçer dedik ama tekrar verince servise götürdük. Meğer AdBlue parçalarından bir tanesi, artık sensörlerinden bir tanesi arızalanmış. Parça da ellerinde yoktu. Sipariş verdiler. Gelecek 1-2 hafta içinde elimizde olur dediler. Bu parçayı değiştirecekler. Yani arabanın gidişinde falan herhangi bir sorun yok ama bakın 602 kilometre sonra araç kendini kapatacak diye bir uyarı veriyor. AdBlue'su var normalde. Eğer kullanırsak 600 kilometre sonra herhangi bir yerde kalacağız arkadaşlar. Ve bir daha hareket edemeyeceğiz. AdBlue'da böyle bir şey var maalesef. Herhangi bir kullanıma engel problem değil. Sadece parçanın bir an önce giderilmesi gerekiyor. Bu da tabii can sıkıcı bir durum. Bilmiyorum aranızda yaşayanlar var mı? Bir arkadaşım almıştı bu araçtan. 60 bin kilometre oldu tanıdığımız birisi ama o herhangi böyle bir sorun yaşamadı. Tabii araba şans işi arkadaşlar. Kul yapısıdır. Arıza verecektir ama önemli olan ciddi mekanik bir arıza vermemesi. Buna da şükür diyoruz. Dipnot olarak ilk arızamızı da buraya not ettik arkadaşlar. AdBlue ile alakalı bir arıza yaşadık. Hayırlısı olsun bakalım. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın yeni izleyen arkadaşlar için. Kendinize iyi bakın.